Merhaba, küçük bir ara verdim. V P N'leri e, hazırladım ve bir şeyler içtim. Boğazım çok kötü olmuştu çünkü. E, V P N'leri hazırladım. Bunu isterseniz e, birlikte bakalım. N A T konfigürasyonlarını yapmadım ama e, V P N'lerde de önemli olan birkaç nokta var. E, Site to site V P N kullanırken e, bir tane access list yaratıyorsunuz. Önemli olan aslında bu, geri kalan hiçbir e, yeri benim için şu anda bir önem arz etmiyor. V P N sınavında çalışacağım çünkü onlara. Ama e, N A T konfigürasyonumuzu yaparken e, nereden nereye yapacağınız çok önemli. E, benim source'um e, yüz doksan iki yüz altmış sekiz iki sıfırdan, e, destination'ım remote e, network on yüz bir sıfır. Ama e, isterseniz bunlardan önce hemen kısaca e, sunumumuz üzerinde not exempt'i ve overlapping e, adresleri kullanan, kullanmakla ilgili sunumlarımıza bakalım. Not exempt e, yaparken ilk başta e, eski konfigürasyonda nereden nereye gideceğini belirtiyorsunuz e, ve bu sırada N A T yapmamasını istiyorsunuz. N A T sıfır zaten e, access list'ten birlikte uygulanan N A T sıfır not exempt oluyor. Eğer access list yerine buraya bir tane subnet yazsaydınız veya işte bir tane I P adresi yazsaydınız e, bu da identity N A T anlamına geliyor. E, şimdi konf-, e, buradaki konfigürasyonda no N A T e, access listinde on yüz bir sıfırdan e, on yüz iki sıfıra giderken N A T yapma diyoruz. Bunu e, niçin yapıyoruz? Öncelikle e, dediğim gibi V P N'imize bir bakalım. E, V P N'imiz nereden nereye giderken e, source adresimiz Inside Network iki e, grubu. Inside Network iki grubunun içerisindeyse, pardon, e, Local Network grubu, Inside Network iki değil. Local Network grubunun içerisinde ise Inside Network iki, yani bizim e, network'ümüz, Inside Network'ümüz ve bizim D M Z network'ümüz var. Aynı zamanda R altı üzerinde de e, şöyle gösterelim. E, show run dediğimizde R altı üzerinde de bir access list'ten e, bu networklere geliş e, belirtilmiş. Yani V P N'e konu olan trafiğimiz local network'ten, yani yüz yetmiş iki on altı bir sıfırdan ve on yüz bir sıfırdan e, remote network'e, yani on yüz ikiye giden e, trafik. Karşı taraf içinse on yüz ikiden e, on yüz bir sıfıra ve yüz yetmiş iki on altı bir sıfıra giden trafik. Bunları V P N yapacak. V P N konfigürasyonu dediğim gibi tamamladım. E, şu anda e, V P N ile ilgili hiçbir sıkıntı yok. Ancak buna rağmen Buradaki herhangi bir bilgisayar veya işte C N S üzerinden gösterirsek e, V net beşin olduğu R altıya bağlı bilgisayar e, şeye çıkamayacak. E, on yüz bire gidemeyecek. Daha önce denemişim, gördüğünüz gibi gitmişim. Ama e, N A T konfigürasyonunu sildim. Tekrar bir atmayı deneyeyim. Gördüğünüz gibi on yüz bir yüz on bir adresine gidemiyor. Bunun sebebi de e, burada N A T exemption yaptım. N A T exemption sayesinde e, A S A'ya kadar trafik gidiyor fakat A S A'dan dönüşte trafik e, N A T kuralına çarpıyor. Şöyle göstereyim. N A T kurallarımızı gösterelim. E, A S A'dan dönüşte trafik nereye gidiyor? on yüz ikiye gidiyor. on yüz ikiye giderken inside network'ümüzü değiştiriyor ve outside oluyor. Ve e, on yüz iki aynı şekilde bırakıyor. Bırakılıyor. on yüz iki aynı şekilde bırakıldığı için, destination kısmı aynı şekilde bırakıldığı için, şöyle gösterecek olursak trafik V P N içerisinden A S A'ya kadar ulaşıyor. Arkasından bilgisayarımıza ulaşıyor. Ancak geri dönüşünde on yüz ikiye giden trafik bir N A T exemption olmadığı için N A T'a uyuluyor. Ee, orada uyan N A T kuralı da e, on yüz iki, on yüz birli e, network'ü e, yirmi iki yirmi iki yirmi iki otuz üçe dynamic path yapan şey. E, böylece kaynağı yirmi iki yirmi iki otuz üç, destination'a on yüz iki olarak R bire gönderiliyor ve R birden R sekize gönderiliyor. R sekizde bunun için herhangi bir şey olmadığı için de R sekizden unreachable e, yani e, destination host unreachable cevabı geri dönüyor. Eğer debug'ları açarsak zaten bunun bu şekilde olduğunu görürüz. E, şimdi bizim yapmamız gereken e, dönüş trafiği içinde N A T'tan hariç tutmak. Yani pardon, e, trafik aynı şekilde buradan nasıl A S A'dan geçip e, bilgisayara geldiyse bilgisayardan geri dönen trafikte A S A'da hiç N A T'a uygulanmadan V P N içerisinden geçip R altıya ve daha sonra bilgisayara dönmek zorunda. E, bunu yapmak için dediğim gibi R altıda N A T exemption'ı zaten N A T access listi içinde uyguluyoruz. E, A S A üzerinde bir kural yazmamız gerekiyor. A S A üzerinde yazacağımız kuralları e, şöyle yapabiliriz. E, önce show run object group diyelim. Zaten bir tane object grubumuz var. Conf t ve bir show run Object Network, yanlış hatırlamıyorsam remote tarzında include remote, ee, yanlış hatırlamıyorsam şunu kullanmıştım ama evet, onu kullanmıştım. Ee, şimdi N A T kuralımızı yazıyoruz. Inside'dan yine outside'a. Ee, source adresimiz ne olacak? Local network olacak. Ee, tabii önce, pardon, çok özür dilerim. Static olacak. Arkasından ee, ne demiştik? Local network demiştik. Neden böyle yapıyor SecureCRT anlayabilmiş değilim. Arkasından ee, tekrar local network'ü kullanacağız. Arkasından destination'ı yazıyoruz. Destination remote network'tü. Tekrar check etmekte yarar var. Ve yine static ve yine remote network. Sanırım güzeldi sonra. Show run N A T yaptığımızda e, N A T'ı görebiliyoruz. Source'umuz static, local network'tan local network'e çeviriyor. E, destination'ımızda remote network, remote network aynı şekilde bırakıyor. E, bunu isterseniz tekrar bir şeyden görelim. Refresh edip A S D M'den görelim. Arkasından da hatta e, refresh ederken hemen bir deneme yapalım. Nereden gönderecektik? Buradan gönderecektik. Gördüğünüz gibi trafiğimiz zaten gelmiş durumda. Ee, refresh ettikten sonra A S A'den de kuralımızı görelim. Inside'dan outside'a giderken e, source adresi, source I P adresi e, bu bizim inside networklerimiz olan, destination I P adresi remote networkler olan, yani on yüz iki olan I P paketini alıyor. Her şeyini aynen bırakıyor gördüğünüz gibi, statik olarak yapıyor bu işi. Her şeyini aynen bırakıyor. Ee, ve o şekilde gönderiyor. V P N üzerinden de paket hiçbir değişikliğe uğramadan gidiyor. Bu sayede e, Biraz önce gördüğünüz gibi şurada iletişim kuruyorlar. Ee, aynı şekilde buradan da ping atmayı deneyebilirim. Ee, ping on yüz iki yüz on bir. Burası tamam. Ee, şimdi ikinci olayımıza gelelim. İkinci olayımız biraz daha karışık. Overlapping adres blokları kullanmak, e, kullanmayı göstermek amacım. E, bundan önceki e, N A T'ta, yani sekiz iki ve öncesindeki N A T'ta öncelikle access e, N A T exemption demeyeyim gerçi ama e, açıklaması biraz zor. Şimdi iki tarafta aynı olduğu için iki tarafa farklı I P adresleri vererek haberleştirmeye çalışıyoruz. Amacımız bu. Bu tarafın I P adresini on yüz bir sıfır yerine yüz doksan iki yüz altmış sekiz üç sıfır gibi göstermeye çalışıyoruz Company B Head Office'tekilere. Company, pardon, Company A Head Office'tekilere. Company B Head Office'tekilere de şuranın on yüz bir network'ünü yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta iki nokta sıfır olarak göstermeye çalışıyoruz. Burada ne yapıyor? Öncelikle N A T'ımızı yapıyoruz. N A T'ımızı yaparken ne diyoruz? Ee, sen yüz doksan iki yüz altmış sekiz üç sıfıra giderken on yüz bir sıfırdan yüz doksan iki yüz altmış sekiz üç sıfıra giderken source adresini değiştir, yüz doksan iki yüz altmış sekiz iki sıfır yap diyoruz. Ve V P N için gereken access listi yazarken de yüz doksan iki yüz altmış sekiz iki sıfırdan çıkıp yüz doksan iki yüz altmış sekiz üç sıfıra giderken diye bir access, e, access listi yazıyoruz. Aynı şekilde bu tarafta konfigürasyonu yaparken de öncelikle N A T'ımızı yapıyoruz. yüz doksan, e, on yüz birden yüz doksan iki yüz altmış sekiz iki sıfıra giderken, bu arada network e, static N A T kullanıyoruz. Yani e, birebir çevrim yapıyoruz. on yüz bir sıfır, daha doğrusu on yüz bir on yüz doksan iki yüz altmış sekiz üç ona dönüşüyor gibi. E, bu tarafın network e, N A T konfigürasyonunu yaparken on yüz birden e, çıkıp yüz doksan iki yüz altmış sekiz ikiye gidiyorsa diyoruz. E, sen source adresini on yüz birden yüz doksan iki on yüz birden yüz doksan iki yüz altmış sekiz üçe değiştir diyoruz. Daha sonra e, V P N için e, trafiği belirlerken de access listi yüz doksan iki yüz altmış sekiz üç sıfırdan yüz doksan iki yüz altmış sekiz iki sıfıra giderken diye yazıyoruz. Aynen burada gördüğünüz gibi.
Ancak e, bu yeni e, N A T konfigürasyonda, yani sekiz üç ve sonrasında bu değişti. Bunu nasıl yapıyoruz? Öncelikle bu tarafı hiç dokunmuyoruz. E, konfigürasyon tek bir taraftan yapılıyor. Ya A S A üç üzerinden ya A S A bir üzerinden yapılıyor. Konfigürasyonu yaparken A S A üç üzerindeki konfigürasyon kısmı basit. E, normal V P N konfigürasyonu yapıyoruz. Yani e, bu tarafı hala yüz doksan iki yüz altmış sekiz iki gibi gösteriyoruz. on yüz bir sıfır network'ünden yüz doksan iki yüz altmış sekiz iki network'üne giderken V P N yap diyoruz. Ee, aynı zamanda N A T exemption uyguluyoruz. on yüz bir network'ünden yüz doksan iki yüz altmış sekiz iki network'üne giderken hiçbir şeyi değiştirme diyoruz. Arkasından e, A S A bire gelip sen e, öncelikle N A T'ımızı yapıyoruz. on yüz birden diyoruz. yüz doksan iki yüz altmış sekiz e, pardon, çok özür dilerim. yüz doksan iki yüz altmış sekiz iki sıfırdan e, gelip on yüz bire giderken diye bir access list yazıyoruz V P N için. Ama öncesinde bir e, N A T yapıyoruz. Bu N A T'ta da e, on yüz birden e, yüz doksan iki yüz altmış sekiz üç sıfıra giderken diyoruz. on yüz birden yüz doksan iki yüz altmış sekiz üç sıfıra giderken sen source adresini yüz doksan iki yüz altmış sekiz iki sıfır olarak değiştir. Destination adresini de on yüz bir sıfır olarak değiştir. Arkasından dediğim gibi access listi yazıyoruz. on yüz bir sıfırdan, pardon, yüz doksan iki yüz altmış sekiz iki sıfırdan on yüz bir sıfıra giderken diye. Biraz karışık oldu sanırım ama konfigürasyonu gördüğümüzde zaten anlayacağız. Ee, öncelikle bir A S D M'imize bakalım. Access listemize bakalım. Ee, çok özür dilerim. Firewall, e, access list. Ee, ne yazmışız? yüz doksan iki yüz altmış sekiz iki sıfırdan on yüz bir sıfıra giderken. Aynen. Ama öncelikle N A T'ımızı yazalım. N A T'ımızı yazmak için show run uh, objects group'lara bakalım neler yaratmışım. E, pardon, objects network. Bayağı bir object network'üm var. Conf t diyelim, N A T diyelim. Uh, Insight'tan Outside'a. Source'umuz elbette ki statik olacak. Ee, burada ne demiştim? Öncelikle on yüz bir sıfırdan e, giden demiştim. Yani Inside Network'ümü kullanıyorum. Inside Network'ü zaten biliyorum. Ee, nereye giderken demiştik? yüz doksan iki yüz altmış sekiz üç sıfıra giderken. Neye değiştirecektim source adresimi? yüz doksan iki yüz altmış sekiz iki sıfıra değiştirecektim. Burada yüz doksan iki yüz altmış sekiz iki sıfırı Virtual Local Network diye yaratmışım. Paste diyelim ve şunu ayıralım. Arkasından destination'ımız yine statik olacak. Ee, bu sefer neye giderken demiştik? yüz doksan iki yüz altmış sekiz üç sıfıra. yüz doksan iki yüz altmış sekiz üç sıfıra hangi obje tanımlıyor? Virtual Remote Network tanımlıyor. Bunu da bir paste edelim. Ee, bu neye değişecek? on yüz bir sıfıra ama karşı tarafın on yüz bir sıfırına Remote Network iki sıfır e, Remote Network Real diye yaratmışım. Remote Network Real'da yapıştırıyorum. Buradaki N A T konfigürasyonumuz tamam. Ee, evet geldi. Bir refresh edelim. Tekrar bakalım. N A T kuralımız bize ne diyor? Inside Network'ünden çıkıp, daha doğrusu on yüz birden çıkıp yüz doksan iki yüz altmış sekiz üç sıfıra gitmeye çalışıyorsan diyor. Paketini e, source adresini yüz doksan iki yüz altmış sekiz iki sıfır olarak değiştir. Remote adresini de on yüz bir sıfır olarak değiştir. Arkasından access list yazıyoruz. E, source adresimizi iki sıfır olarak değiştirmiştik ya. iki sıfırdan çıkıp karşı tarafın on yüz bir sıfıra demiştik. on yüz bire gitmek isteyen şeylere de N A T diyoruz. Burada e, şey, bu tarafımızın konfigürasyonu tamam. R üçte ne yapmıştık? Hemen A S A üçte ne yapmıştık? Hemen bakalım. Burada N A T yok. Ee, dediğim gibi burada da N A T exempt uyguluyoruz. Bildiğimiz N A T exempt uyguluyoruz. Yani e, buradaki bir e, objelere bakalım. Hatta onu hiç buradan yapmamıştık. Source interface'imiz inside, e, destination interface'imiz outside. Source adresimiz Inside Network'ümüzden çıkıp e, zaten yapmışız. Any değil. Inside Network'ümüzden çıkıp paketimizin source kısmı nereye giderken, yine any değil. Remote Network'e giderken, Remote Network Virtual'a giderken, yüz doksan iki yüz altmış sekiz iki sıfıra giderken servis any olarak kalıyor. Source e, not, N A T type'ımız static. E, source adresimiz orijinal kalıyor. Destination adresimiz de orijinal olarak kalıyor ve servisimiz de orijinal olarak kalıyor. Rule enable it diyoruz. Enable ediyoruz. Aynen olduğu gibi. Şimdi burada ne yapıyor? Ee, on yüz birden ne olarak görünüyordu bizim network'ümüz? yüz doksan iki yüz altmış sekiz iki sıfıra giderken her şeyi orijinal olarak bırakıyor. Access list nasıl yazılmış? on yüz birden yüz doksan iki yüz altmış sekiz iki sıfıra giderken normal V P N e, konfigürasyonu ve N A T exempt konfigürasyonu. Bunu apply diyoruz. Bir tane N A T ekliyor. Ee, Inside Network'tan Inside Network'e, Remote Network Virtual'dan Remote Network, Network Virtual'a. Bunu da gönderdik. Şimdi bu iki e, network'ümüz arasında da artık e, şey olması gerekiyor. Hemen şunu kapatıyoruz. Tekrar açalım. Şöyle yapalım. yüz doksan iki yüz altmış sekiz iki olarak görünüyor demiştim. Ee, bizim network'ümüz, yani bu kısım yüz doksan iki yüz altmış sekiz iki olarak görünüyor demiştim. Ve network e, static N A T yapılıyor demiştim. E, bundan dolayı yüz doksan iki yüz altmış sekiz e, pardon on yüz bir e, iki yüz olan adresimiz bu taraf için, Company B için yüz doksan iki yüz altmış sekiz iki iki yüz olarak görünecek. Eğer e, şeyimiz geldiyse, e, V P N'imiz hazırsa burada ona bağlanabilmeliyiz. Evet, geldi. Cisco, Cisco. Gördüğünüz gibi R dokuza bağlandık. Aynı şekilde e, bu taraf ne olarak görünecekti? Yani bu makina on yüz bir on bir, e, şuradan gösterelim. Şu makinede on yüz bir on bir, bu makinede on yüz bir on bir. Ben şimdi V M net birin olduğu local client dediğim makineden, yani şu makineden yüz doksan iki yüz altmış sekiz üç yüz on bire ping atmaya çalışacağım. Tabi ping yazmazsam başına biraz aptalca oluyor. Gördüğünüz gibi pingimiz de geliyor. yüz doksan iki yüz altmış sekiz üç yüz on bire. Ee, bu overlapped networklerden networklerle başa çıkmanın e, bir yolu. Gerçi başka yolu var mı bilmiyorum. Ee, sonuç itibariyle bir tarafı, yani iki tarafı birbirine farklı networklermiş gibi gösteriyorsunuz. Her ne kadar gerçekte aynı network olsa da. Ve NAT bundaki en önemli işi yapıyor. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, herkese iyi akşamlar. Bir sonraki e, videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.